Merhaba, Ana Çocuk Anaokulu'ndan Leyla Öğretmen ben. Kreş ve anaokulunda yapılan etkinlikler nelerdir? Kreş ve anaokulunda yapılan etkinlikler çocukların gelişim alanları göz önünde bulundurularak hazırlanılır. Ve günlük plan, aylık planlar dahilinde bir program olarak hazırlanır. Ama genel olarak özetleyecek olursak neler yapıldığıyla ilgili çocukların ince motor, kaba motor becerilerini geliştirici, onların yaratıcılıklarını ön plana çıkaracak ve keşfedecek, bilişsel alanlarını destekleyecek, dil gelişimlerini destekleyecek ve sosyal beceri kazandıracak çalışmalara yer verilir. Bunların dışında ise tabii ki çocuğun en önemli ihtiyacı olan oyun. Birbirinden çeşitli oyunlar düzenlenir. Bunlar grup oyunları, bireysel oyunlar, geleneksel oyunlar, akıl zeka oyunları ve yaratıcı oyunlar olarak birçok isim altında toplanabilir.